Merhaba değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi ben de gördüğünüz gibi her günkü gibi iş. <laughs> Çamaşır seriyorum. Kaç gündür makinemiz bozuldu. Elimizde yıkıyorduk Melisa ile ikimiz. Daha doğrusu Melisa, ben yıkadım, Melisa duruladı. Duruluyordu.
Aynen.
<laughs> Da akşam bizimki makine almış gelmiş sağ olsun. İlk işim çamaşır atmak oldu makineye. O da sıkmamış. Niye sıkmadıysa tekrardan başa aldım. Bilmiyorum ayarını. Lambalarını Melisa kapatmış gidiyor diye. Yel esiyor, ben de yıkayayım sereyim dedim yani. Yel eserken de ucunda serdim zaten. <laughs> Biz de dün Aksaray'a gittik telefon yaptırmaya Tuğba'yla ikimiz. Onda Melisa ben gelene kadar mutfağın halısını da yıkamış. Nasıl güzel yıkamışsın.
Sinirlendim ya. Ben kirli hiçbir şeye dayanamıyorum.
Güzel yıkamışsın kızım valla.
Dayanamıyorum.
İyice de kurumuş vallahi.
Küçük ya, banyoda yıkadım.
Küçük. Sıcak suyla yıkayaydın.
Şey, evet.
Telefonum kaç gündür bozuk arkadaşlar. Çekiyorum şimdi videoyu. Çekti gözüküyor. Ama aslında çekmiyor. Onu da yaptıramadım yine.
Bende de var o problem.
Ekranı gidiyor. Yaptırmadım. Sadece sesini yaptırdım. Bozulana kadar kullanacağım. Aslında yeni aldıydım. İşte ne yapayım.
Yurt dışı cihazı anne.
O yüzden. Of, yoruldum vallahi. Sabah beri iş görüyorum. Melisa evlerimi topladı. Evleri. Çöpü de oraya mı dökmüş Kazım?
Yine götürdüyse iyi.
Götürecek mi? Niye götürmesin? Melisa evleri topladı. Ben de bulaşığı hallettim. Makineye koydum. Kazım makinenin şeysini yapmış mı? O şeysi düşmüş mü kuzum?
Anne alttaki var. Üzerindeki nerede peki? İki tane olması lazım.
O mu kırıldı yoksa kızım? Bir de onu çıkarma. <laughs> Sanki eskiden makine vardı değil mi kızım?
Ya elimde yıkarım, ne olacak? Önceden makine mi vardı?
Sözde Melisa'yla biz bugün canımız çiğ köfte istiyor arkadaşlar. Melisa yoğuracak. Ben de çay demleyeceğim. İkimiz içeceğiz. Tuğba yengeni de çağıralım. <laughs> Evdeyse. <laughs> Kızım niye öyle diyorsun? Hayatı vallahi hayatı süpüreli kaç gün oldu?
Anne bugün temizlik günü diyorum.
2 gün neyim oldu? Bizim hayatı aynı oldu vallahi niyeyse. Şu çorapları da ser de yine kurusunlar. Bir de kurusunlar kız. Vallahi balkonda yıkayacaktım da ne yapayım her yer çamur olmasın diye. Tuğba.
Ne pişiriyorsa Tuğba iyi bir şey kokuyor. Tuğba! Duymuyor. Kumandandan takayım. Nasıl iyileşiyor? Bak hele iyi çamaşır kurudu havada. Melisa mandallarımız nerede kuzum?
İçeride.
İçeride mi? O nasıl oluyor ya?
Yani yarısı içeride, yarısı dışarıda demek.
Sabahla kuzumuzun biri kuzlamışmış arkadaşlar. Videomda da görürsünüz inşallah. Bir diğer kuzlamış. Onu da getirmeye gitti bizimki motoruna. Sabahla bilememiş kuzlayacağını. Yazıya gitmiş. Motoruna onu getirmeye gitti. Ben de yemeğe hazırladıydım. Yiyelim diye. Bugün de mercimek çorbası pişirdim. Niye pişireyim arkadaşlar? Her gün usanıyorum. Mercimek çorbası yaptım. Başka ne yaptım Melis? Ha, patatesle şeyi kızarttıydım.
Patates. Hiç sevmem.
Biber canım istedi. Daha yemedik de. O kuzuyu getirmeye gitti. Artık benim canım istemez ki şimdi. Kazım'a söyle de malzeme şeyi alsın gelsin. Neden alacak daha 101'den mi? Neden alacaksa? İki şey çamaşırlarımızı da at kuzum da bunlar şimdi yılda vururlar. Yıkansın kuzum, aman diyeyim karnem yağarsa vallahi çamaşırlar kurutamam. Şunu da alayım mı?
Kurumuş mu?
Yok, biraz kurumamış. Dur şöyle. Şu tarafını döndürelim dur. Şöyle. Şu tarafa atayım, dur şu tarafa. Şöyle atayım, bir tarafı kurumamış. Şöyle yil esiyor kurusun, tam çamaşır kuruma havası bugün. Kazım'a söyleyeyim de şeyi alsın gelsin. Arkadaşlar biz Melis'le çiğ köfte yoğuracağız. Canım istedi. Onu yaparken görüşürüz.
Ben de
Anneciğim ben yoğurmayı bilmem ki.
Sanki ben çok biliyorum.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. <laughs> Melis'im köfte yoğurmaya başlamış.
Hadi.
Şöyle çekeyim. Telefonları niye koydun? Niye uzun bir şey giymedin kuzum?
Uzun giymek şart mı?
Ne dedin?
Uzun giymek şart mı?
Ne bileyim ben. Güneş vuruyor ya. Sizler ne yapıyorsunuz canlarım benim? <laughs> Melis'im niye gülüyorsun? <laughs>
Güzel değil mi?
İyi hadi yap da bir yiyelim. Çay demledim ben.
Yapacağım.
Bir de şey alalım Melisa. Köfte yoğurmaya şey var ya.
Aynen öyle.
Tepsiler. Dün Aksaray'da sordum da 70 lira mıydı neydi? Param yoktu. Olsa vallahi alacaktım. O zaman aklıma da geldi. Yani gitmezdi.
Yoruyor.
Üzerine iyi bir şey giyseydin kuzum.
Hı? <laughs> Hasan, ne yapıyorsun oğlum? Melisim halımı yıkamış, mutfağımın halısını şöyle göstereyim size. Dün Aksaray'a gittiydim, kurudu, kurumuş. Getirdi, serdi. Zaten mutfağımız çok büyük değil o kadar. Mesela mutfağımızın öteki halısı nerede kızım?
Ben onları sevmiyorum.
Onlar sevmiyor mu? Seven halıyı, iyi halıyı nereden bulalım ya kuzum?
Ya biz bu fayans yaparken niye yaptırıyoruz? Büyük halı sereceksek her eve.
Haklısın kızım. İyi hadi bakalım yoğur. Yiyelim. Niye? <laughs> Ben de bardaklar koyayım arkadaşlar. Hani bardaklarda Melis? Hep makineye mi doldurdun bardaklarımızda? Neyse şu
Sabah akşam çay içtiğimiz için olabilir mi?
Şöyle büyük bardaklarımızı koyalım. Ben içmiyorum ki, baban içiyor. Nasıl yel esiyor dışarıda? Çamaşırlar kurumuş serdim.
Makine bitti mi?
Makine mi? O yok. Şeydeki duruyor. İyi bari kaşıklarını yemek koydum burada kızım.
Anne makineyi açma, bozuluyor ya.
Anneciğim. Dur bakayım dur. Burada şey var mı?
Teşekkür ederim.
Efendim?
Teşekkür ederim.
Niye? Hep Melisa her şeyi makineye doldurmuş.
Anne ben mi doldurdum?
Kim doldurdu ya? Ben de ancak kaşıklar şey diyeyim atayım. Ne yapayım? Soframızı serdin mi Kazım? Aldın mı gittin şeyi? İçeride mi oğlum? Dur şeker mi değil? Ha şeker içerideydi. 12 milyon almışsın.
İyiymiş abla.
Güneş vuruyor mu Kazım? O gün güneş vurmuşmuş. Şöyle sereyim de. Ne oluyor ne Ne oluyor?
Akşam
Uykunu alamadın mı? Ey oğlum.
Sabah küçüklüğümü
Onu sen attım onu akşama. Bu sofrayla ayağımı basmayayım.
İyi uykuna dalmış mısın?
İyi dalmış mısın? Yeni mi uyuyordun?
He.
İşi bitirdim de uyumam kaldı Tuğba.
Ben bugün işleri erken bitirdim.
Tuğ lütfü yok iyi.
He.
İlken de bitirdin. Kazım aldığın çanta nerede? Dur bakayım oğlum.
Ne çantası? Çanta mı aldın?
Yok kız. Ben çiziyi severim. Yazmaya A101'den gelirken aldı dedim.
Ha. Yenge bilekliğini yaptım.
İyi haydi bakalım.
Hiç bilmem kendim takılmadım.
Bu dokumuş kız. Esma'nın hediyesi.
Bakın
Bakayım bir. Sofraya da basmayayım da yenge.
Dur yapacağım da şunu çıkartayım daha.
Ha. Kız onu var ya akşam yattım, sabahın kalktıydım elimden düştü.
Çok şey ince şeyi.
Çoğu çantamı getir hele. Çoğu Hasan şu çantamı ver hele oğlum. Melisa getir kızım, yeter o bize. Şunu da getir şunu.
Tüh.
Pati göreceğim. Canım artık pati görmeye geldi aklıma. Vallahi bak.
Anne video bitince telefonu alırım.
Getir hele. Dur bakayım kuzum dur.
Anne şu patiyi ver hele bana.
Ne yapacağım? Midem ağrıyor kız. Ne pişirdin bugün?
Ya. Çorba pişirdim.
Ne çorbası kız?
Şehriye çorbası.
Şehriye çorbası. Çok benim şehriye çorbası neymiş içmezler.
Ben şey alayım ben.
Mecbur içecekler.
Ne alacağım?
Onlar canını istediğini pişireceğim.
Al işte.
He.
Sıcak sıcak. Kemik suyu var diye onunla pişirdim.
Şu olmayı bana.
Bu onun aklıma arkadaşlar pati görme geldi.
Şunun tekini bulabilir.
<laughs> Hem çayımı içeyim.
İyi haydi bakalım.
Lan ördüydüm kışın 2 senedir. Yok geç.
Bu kışın mı ördün?
Bu kışın örmedim. Daha zaten kışı geçen sene ördüm kız.
Anne.
Ne kuzum?
Nerede giyiyor?
Neyin oğlum? Ver şunları.
Ben başlıyorum, geri unutuyorum ne ördüğümü.
Ama nasıl güzel örmüşsün. Hasan deşme Allah aşkına ya, sana göre bir şey yok olmaz diyorum, git şuradan.
Bana video çekiyor ya.
Olmaz, al şunu tek şunu çekiyor göreyim de giyin.
Murat abim de.
O da şeye gitti. Onun adı ne? Aşağı çay içti beklemedi. Al şunu giy, şu sana olur ha. O içine tekleri. Nasıl güzel örmüşsün bir de.
Kız ördüğün şeyi niye giydiriyorsun ona?
Giyesin diye mi ne yapayım istiyor.
Şunu giydir bari şunu.
Vallahi. Niye?
Şu mavi.
Niye onu
O
Olmadı, bol geldi.
giyiyor?
güzelmiş.
Bol mu geldi? Hasan hoşlanmaz ki Galatasaraylı ya. O da Fenerbahçe.
Mira. Sen Galatasaray'ı öldürdün.
Ne kadar ölmüşsün bak hele be.
Ne?
<laughs> O gün yine görüyordum ya.
İyi.
<laughs>
O bana veriyor.
Şundan mı sen ördün? Şu güzel.
Hepsini ben ördüm bunların. Şunu annem öldü. Rahmetli annem öldü. Hep annemin hatırası, hiç kimseye vermem.
Annemin hatırası.
Giyiyor mi?
Yok kızıcığı daha yok, bu kadar değil. Çok daha var patiğim benim.
Anne bu bana bol geldi.
Hanginden örsem ki kız?
Bana bol geldi böyle.
Tamam ver. Şu da nasıl güzel olmuş ha Tuğba.
Bana iyi bu.
Ben sana model getireyim de.
Anne ver de onu giyeyim.
Onu mu öreyim?
Benim ördüğüm patiklerde.
Ne vereyim?
Sen ördün pati. Sen ne zaman pati gördün? Benden dalga geçer arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Sandıkta ördüğüm patiklerden getireyim.
He canım he.
Şundan nasıl güzel örmüşsün bak hele. İyi ama sanki ufak örmüşsün gibi Tuğba. Hasan abi
Şeyini büyük başla yenge.
Ne?
Şöyle uzunluğu nasıl büyük oluyor?
Sen niye içinden çıkarıyorsun bunları? Gözün sen bu erkek patiği değilken patik giymezsin. Öyle dediğime bakma oğlum. Şundan nasıl örmüşsün ışılaklı. Bu niflen de amcamın imine verdiydi. Bak hele, nasıl güzel olmuş. Tuğba şöyle yelek şeysi iyi. Kalın bak hele bundan.
Bilmiyorum ki ben.
Sen örmediğinden bilmiyorsun. Herhalde bundan yelek örüyor mu ondan şiş. Kalın şiş. Nasıl güler bak hele.
<laughs> Benim de var bir kalın bir ince ya. Neye örülür bilmiyorum.
Ayağımda uzattım ya, ne yapayım, ağrıyor.
Akşama da zaten İş koruyor.
Getir kızım getir. Çayda doldur Tuğba, sen de çaylarımızı koy. Zobaya da koca bir odun attım. İndirdim akşama kadar yan dedim. Ha?
Nasıl olmuş?
Güzel olmuş, eline sağlık. Daha yemedim ya, görünüşte güzel gözüküyor kızım.
Önce görmüş mü?
Tuğba çayları doldur. Şöyle başlayayım da erinmeden canım istemişim.
Ha?
Çayımı içeyim de ondan sonra öreyim. <laughs> Bu gidişle arkadaşlar patiği bitiririm ben. Yok kız vallahi nasıl güzel örürüm ben. <laughs> Lütfiye görürse ne kadar gülecek. Benim bacım patik başlamış diye. <laughs> Yok kız vallahi başına varsam örürüm de işten
Lütfiye abla bir gari benim gibi örecek değiller hadi. Ama o güzel yapıyor el işini.
Evet, yok. Yok bak canım ben sıkı şey etmem ki bacım esnaf güzel örür Lütfiye. Yelekleri nasıl güzel örür.
İyi örüyor.
Filiz de örür, o da iyi örür. Ben beceriksizim. Yok ben de iyi örürüm de.
<laughs> Dün Japon pazarında çaydanlıkları gördün mü?
He nasıl güzeldi de alınacak pahalıydı ama.
380 milyon.
Düdüklerine nasıl güzeldi. Ben düdüklümü görmüyor musun? İçinde karardı hep.
Var benim.
Ama sen sobaya koymuyorsun ki, ben kışın sobaya koydum hep.
Düdüklüm de var, öbür düdüklerimden de var.
Otur kızım otur.
Ben sen otur, ben yiyeyim.
Arkadaşlar bu şeyle hızıyla akşama bitiririm patiği ben.
Esmer mi?
Vallahi bir güzelini bitiririm bir şeysini. Şunun tekini de Tuğba işi Hasan mı çıkarttı?
Yok. Korkma.
Yo'dur korkmadı. Var ya kızdım ya ondan öyle diyor.
Ben ona çok sinirliyim. Bana söz vermişti.
Deme çocuğuma be.
Okuma yarışında birinci olacaktım hani.
Kim olmuş?
Kim olursa ben çocuğum olursa ha ınıcık.
Hayır ama her zaman Hasan oluyordu.
Olabilir kızım, hep de Hasan olacak diye bir kanun kural mı var kuzum? İçine koyayım. Sana dolduracaksan doldur kız şu çayı.
Çay çok vermiş.
Nasıl çökmedin sana zaman demedin. Soğudu. Ya Rabbim.
Süzgeç var mı ağzında? Benimkinde de yok.
Yok kız süzgeç. Ben süzgeç hiç koymam, hoşlanmam ben.
Makine çalışıyor mu?
Makine <laughs> aldı geldi abin akşamleyin. İlk işim çamaşır atmak oldu, makineye attım da serdim da. Zaten video yaptım sererken de. Ha, burada ufak olmuşsun ya. Şurada durun siz. Çayımı ben içeyim, ondan sonra bir model örürüm. Peti derim şimdi. Lütfiye bacıma peti derdir. <laughs> Zoba tuttu odun.
Ben bir yattım, evin içi bir fırın gibi olmuş. Beni bir uyku Bir uyku bastı beni.
Sen ne zaten yakmadan da
Bir yattım da. Orhan nasıl bağırıyor anne anne diye.
Daha iyi mi? Tuba kaç çift başladı? 37 mi?
Evde hiç kimse yok mu?
Oturamadım da. Dimimin de kenarı da yırtılmış. Sen içme o tripodu şuraya koysaydın çekerdik, biz de içerdik.
Gel.
İkinin de okunuyor bu Tuğba, ikinin olmuş kız. Vallahi bak ekmek yaptım daha işi yeni bitirdik. Vallahi inan.
Ben yemek bile yemedim daha.
Kazım kapat hele orayı ben.
Hangi?
Ne?
Bonca'nın pati dörme istedi.
Evde kızan diye getirmedim.
Neyi?
Orhan'ı.
Ciddi misin?
Vallahi.
Melisa kızar da ben bilirim Melisa'yı.
Hayır canım, ne alaka?
Getireyim mi?
Ye, biz de zaten ayını doyduk şu an.
Yoğurtu zaten sonra gideceğim.
Ne olacaksın gidince? Yatacak mı? Buyurun arkadaşlar, hep beraber yiyelim. Melis'im yapmış köfteyi. Eline sağlık. Tadına bir bakacağım.
Oğlum güzel yapmış.
Yok kız, Melisa güzel yapar.
Soğuk.
Bir de kendimi özlem. <laughs> Çay mı? Ya çay tana zaman demledim.
Bana göre öyle.
Abim durutmadı. Demle de ben hayvanlara gideceğim dedi. Sobada kaynıyordu. Kaynattım daha sobasını yaktım. Ona çay götürdüm, yemek götürdüm.
Hasan 8 mi okuyor?
İlle diyor kış günü Murat nerede diyor, ne zaman diyor sapa atacak diyor.
Yeter bu kadar. Bu kadar yeter.
Kaynatar mı?
He.
Düğün mı girdi ki?
Vallahi bilmiyorum. Ya diyorum ocağa girecek diyorum. Ne diyorum sapı diyorum.
Yarın yılbaşı.
Ne?
Yılbaşı.
Yarın akşam mı?
Hmm.
Ben yılbaşından hiç hoşlanmam.
Anne yarın okula var mı?
Yok ne bileyim.
Olmaz olur mu ablacığım?
Öğretmenler var mı yok mu diye soraydın öğretmenlerinden.
Yarın akşam yasak var.
Şeker attı ona. Yılbaşından okulun alakası ne ya?
Baba şeyden almış kumluktan.
Sen benim keyfimde çakmağımı bul da. O güzel onu açacak ben çakmağım.
Ben çakmağı ne yapacağım kızım? Deden sobasını yakmak için benimki.
Hmm.
Neyse Orhan yiyor.
Niye yemedin kız Tuğba?
Yiyorum ya.
Sen niye yemedin oğlum? Canım istedi Melisa'na. Vallahi ekmek çarptım bak. Niye yemin ediyorum ki tek bir tane yedim. Tek bir tecik yedim vallahi.
Ben acıyım.
Boğazınızdan geçmedi, beni mi çağırdınız?
Yo şimdi çekerek dedim, Tuğba'ya söz verdim. Videoda görürse dedim.
Size akşama basın gelirdi.
İlayda kapımızı ört.
Siz Orhan, hani Orhan?
Otur gel. Otur dayı.
Yok ki.
Orhan nerede?
Uyuyor herhalde, sesleri
İlayda gel.
Otur şuraya.
Yanıma otur gel.
Otur dayı.
Şuraya otur İlayda bir şey.
Melis ablam da ne kadar yapmış.
Ne bileyim yani.
Çiğ köfte yapmış Melis abla ne?
Ulan nasıl güzel olmuş. Melis'em güzel yapar her şeyi. Sen nasıl yapan Tuğba?
O da güzel yapıyor.
Gel.
Tuvan gibi tatlı.
Ya sen bana sor, sen nasıl yapan ya diye bir.
Tatlıları güzel yapar Tuvan.
Sabahına çağırdım Tuğba, tatlı mı yapıyor, nasıl koktu geldi.
Aynen sabah çok güzel bir şey kokuyordu. Birisi
İyi güzel.
Vallahi şöyle tatlı gibi.
kim bir şey mi yapıyordu?
Yo.
Çağırdım Tuğba ne pişiriyorsun diye duymadın çamaşır sererken.
Yani iki kere çağırdım.
Hiç duymadın. Uyuyor muydun yoksa ta o zaman?
Yo.
Öğlen de ama o zaman.
Soba yaktım.
İlayda
Aynen.
Çorba içiyorduk.
Sobada çorba pişirdim. Aman.
Çok güzel bir baharat kokusu geliyor.
He he.
Aşırı güzel geliyor.
Orhan'a götürelim mi?
Orhan yoğmuş ortada.
Dur daha sonra götürürüm. Orhan evde kız.
Aynı gün mezarda indiler. Orada bir iş koydular çatının tepesinde.
Güvencil kovalıyorlar herhalde.
Yok, havuza. Abim de hani güvenciden çıkarttı.
<laughs>
Arkadaşlar sizin orada havalar nasıl ya?
Şimdi
Bizim burada vallahi nasıl soğuk bugün, kar mı yağacak ne? Kar yağacak herhalde Tuğba.
herhalde.
Kız git.
Hayır yağmasın da. Hastane diyeceğim yani.
Gayrı pazar günü kar yağacakmış.
Ya yağmasın
Yarın pazar günü olur.
Allah'a.
Peçete yok mu cebinde kızım?
anne.
Ne yemedin?
Yine.
Para verdin mi hemen çiğ köfte almaya koşarlar dükkana.
Orada da yemezler iyi.
Evde he burada da yemezler.
Öyle Hasan da bugün para vermedim Hasan'a, öğlenen gel dedim. Kız her gün 20 milyon nereden buluyorum ona?
Çiğ köfte ne kız, hiç yemem.
Her gün her gün 20 milyon buluyorum ona.
Dün diyordu annem evde kızım Orhan da oyun oynuyor.
Evet, telefonum nerede?
Peçete varsa bunu
Sildim.
Aman. Ne öreyim, ne yapayım? Bilekliğini yaptın mı?
Sabahtan yok yapamadım. Sabahtan deseydim ben de kek yapardım.
Ne bileyim ben. Sonradan aklımıza geldi.
Anca işleri bitirdim valla.
Sen A101'e mi gittin?
Yok kız ben gitmedim. Kağıdımı saldım.
Yapıyorum yapıyorum.
Haber verseydim ben de giderdim değil mi?
Ben A101'e gitmem sen var. Kağıdımı sen şu Tuğba bir krem araba koy hele şuradan bir tane kız.
Gidebiliriz yine. Tuvan gel istersen gideriz.
Param var mı?
Giderim.
Giderim ben.
Param var mı?
Ne alacaksınız?
Gezecek Kazım'la gezerik biz pazar.
Abi.
İyi hadi bakalım.
Sıkıldık.
Sıkıldık.
Dün telefonumu yaptırmaya yaptırdım.
He.
Ondan sonra
Hiçbir şey yapma.
Yaptırmamışsınız ki.
yaptırmadı daha doğrusu da Tuğba gene gittik zaten de. Sesi çıkma, sesini yaptırdık tek.
He. Ben mail attırdım telefonuma.
Sesi düzeldi de.
Senin şeyin telefonun yurt dışı mı?
He.
O zaman Tuğba seninki de şeydi.
Bir sene sonra anne telefonu gibi hava yer benim telefonda.
Anneminki zaten bozulmuş yurt dışı.
Şimdi video çekiyor.
Seninki de öyle olacak.
Hı.
Sen yeni mi aldın?
Şimdi Tuğba video çekiyorum ya.
Bir sene sonra seninki de öyle olacak.
Şey etmiyor. Video çekti diye görünüyor ama çekmiyor.
Hı.
Değil mi?
Kaydetmiyor muydu?
Kaydetmiyor.
Bazen benim telefonum da öyle oluyor.
Selda anne bunu kullana dur da bozulana kadar dedi. Ne istiyorsun kızım, ne? Ne gezeleyip duruyorsun?
Tablet.
Neyim o Melisa?
Yiyemem acı.
Yok acı değil.
Yarın çocuklar hep evde.
Acı alamam.
Yarın Selda da gelecek. Ne dedin?
Selda birlikte ya.
Aa, Selda gel yarın gelecek. Selda da gelecek yarın.
Esma da mı gelecek
Esma da gelecek.
Bir haftadır onlarla uğraşıyorum. İkna ettim hepsini eve gelsinler diye.
Cumartesi pazar. Herhalde pazartesi günü gidecekler.
He.
Hep beraber olalım diye. Yarın ben de onlarla
Hı.
Yani anlayacağın yarın ailece hep evdeyik.
gelecek eve.
<laughs>
Ben yokum.
Yılbaşına beraber girelim diyorlar.
Ben yokum.
Ama yarın da yılbaşı he.
Sen nereye gidiyorsun? Ben yılbaşından hiç hoşlanmam.
Kutlayalım.
Hayır, sadece bir arada olalım diye. Ben kutlamaktan değil.
Evet.
Anne, ben ne yapacağım okulda? Hepiniz gidiyoruz.
Anneciğim hepimiz evdeyik bir de değil.
Nereye gidecekler?
Annem geri hemen gelir ki 11'de falan.
Nereye? Ha, hastaneye gidecek ya yarın Melisa'nı doktora götüreceğim.
Ha, he.
Arkadaşlar yarın Melisa'yı, bu da gözünde rahatsız. Bu da yarın doktora götüreceğim. Ailece herhalde biz gözlük takınacak bu gidişle.
Neden?
Yarın bu da gözlüklü bir şekilde gelirse Aksaray'da.
Yo daha hemen yapılmaz ki. Esma takınıyor bak nasıl yakışıyor.
Bir hafta sonra çıktı Esma'nın gözlüğü. Ama
Ha.
Leyla.
onun yüz
Can.
Ne?
hatları güzel. Ona yakışıyor.
Geliyor.
Arkadaşlar bugünlük videomun daha sonuna geldik. İnşallah videomu beğenirsiniz. Bugün de böyle olsun dedik. Kendinize iyi bakın.
Bugün de çiğ köfte yedik.
Bugün de çiğ köfte yedik. Melis'im yaptı. Eline sağlık, güzel olmuş.
Afiyet olsun.
İlayda ne yemeği kızım?
Ya ne yiyor mu?
İnşallah videomu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sen ne dedin kız?
Ne?
Haydi.
Yengeme bol bol yorum yapın de.
Bu da Tuğba'nın kızı. <laughs> Desteklerinizi de esirgemeyin arkadaşlar benden. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.